Uuu, mermiler uçuşuyor. Selam gençlik, nasılsınız? T D M'deyiz yine. M yirmi dörtte böyle sihirli hareketler yapıyorum. Gördüğünüz gibi adamı kaybettim. Şu arkadaşı alnından vurdum. Sonra biri daha geldi bu şekilde. Bununla garip bir kapışmaya giriştik. Herif yere yattı, ben de vurdum. Bunu da haince arkasından vuruyorum. Sonrasında şuna da delikanlıca karşılıklı bir şekilde vurdum. Şunu da alnından vurunca enseme bir tane çaktılar. Bunu da indirdim. Sonra koştururken şu arkadaşla karşılaştık. Ee, gördüğünüz gibi saçma sapan bir fight'a girdik. Ben atıyorum, o atıyor. Ben atıyorum, o atıyor. Karşılıklı kolsuzluk mücadelesi veriyoruz. Yani ikimiz de birbirimizi vuramıyoruz. Yok olmadı diyor adam, sonra eline böyle tavayı alıyor. Diyor ki ben tavayla bunu indiririm. Sen tavayı alırsan ben de akrebe sarılırım diyorum. Ve hemen önce tavasına sonra kendisine bir tane sıkıyorum. Ve bu şekilde bitiyor. Bu arkadaşı da vuruyorum. Sonra şunu da yanına gönderiyorum. Ee, aynı yerde galiba bir kişiyi daha böylece vurdum. Sonra buna da bir tane çaktım ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bunu vuruyorlar. Bunu da ben yakalıyorum. Onu da mı ben vurdum yoksa? Neyse. Ve sonra bu vuruşla bitiriyorum. Hepsi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet.